Ben Araklı Yiğitözü Mahalle Muhtarı Cafer Akbaş. İkinci dönem muhtarlığı kazandık. Milletimizden Allah razı olsun. Birinci dönem bize değer verdi, oy verdi. Bizler de çalıştık, mücadele verdik. Vatandaşlarla gönül bağı kurduk. Kalpten kalbe bir yol bulduk ve yürüdük. Onlar da bizlere tekrardan beş yıl sonra ikinci görev verdiler. Demek ki biz onları sevmişiz, onlar da bizi sevmiş. Yani oyumuzu artırarak ikinci kez muhtar seçildik. Mahallemize güzel hizmet yapmaya vesile olduk.
Benden dur yarım da at koynuna git.
Muhtarlık dönemimizde yapmış olduğumuz en maliyetli projeler. Özellikle mahallemizin camisi. Yani Kepçeli Cami diye geçiyor. Mahallemizde altı tane cami var. Hepsine dokunduk ama bunu sıfırdan yıktık ve yaptık. Yani on milyon civarında bir masrafı oldu. Camimizi en güzel şekilde yaptık. Baba evimizi de yeğenimle yaptık, vesile olduk. Masrafını o karşıladı. Ve bunu en iyi şekilde böyle tarihi görsel bir şekilde yapmaya vesile olduk. Yeğenimiz sağ olsun bizlere güvendi. Bizler de beraberce bu projeyi uyguladık. Baba evimizi yani tarihi bir dekorla yeğenimize kazandırdık. Beraberce kullanıyoruz. Şimdi bir muhtarın mahallesine hizmet yapması, vatandaşların memnun olması için ne yapması gerekiyor? Örneğin özellikle suyumuz olması lazım. Susuz olmaz. Yol olması lazım. Yol olmayınca, su olmayınca orada yaşanmaz. Aynı zamanda mahallemizin güzel insanları da, Türkiye'mizin güzel insanları da yolları açacaklar. Su yolunu verecekler. Yok yoksa herkesin birbirine ihtiyacı var. Ben bir yere gidiyorsam birinin yerine geçiyorum. Öbürü birinin yerine geçiyor. Ben vermem olmayacak. Yani önce yol ve su lazım. Elektrik lazım. Bunlar olmayınca hayat durur. Yani böyle arkadaşlar birbirimizi severek mahallemize katkı yapalım. Mahallelimiz olarak Türkiye'mize katkı yapalım. İşimizi en güzel yapmaya çalışalım.
Da sen okurken ağlama. Mektup yazdım sen.
Diğer işlerimiz ise mahallemize devam ediyor. Önce yollarımızı. Burası bizim tarihi yolumuzdur. Aşağı yukarı Araklı Bayburt yolu, yayla yolu diye geçer. Eski yolumuz, tarihi yolumuz. Burayı hiç beton dökülmemişti. üç buçuk kilometre civarında betonladık burayı. Devletimiz var olsun, milletimiz sağ olsun. Katkılarıyla bizler de devletin desteğiyle burayı betonladık. Aynı zamanda su ishalatını getirdik buradan ilk sefer. Yolumuz kesilmiş, görüntü var zaten. Mahallemizin de her noktasına suyu getirdik hamdolsun. beş yıllık içerisinde yani gerçekten güzel projelere imza attık. Aşağı yukarı bir otuz kilometreye yakın Su ishalatı yeraltı hattı yaptık. Suyumuzu da beşinci ayda mahallemize arıtılmış olarak kesintisiz vereceğiz. Şehir şebeke suyu olarak. Yollarımızı da asfaltlama yaptık, betonlama yaptık. Bu yol üç buçuk kilometre, diğer mahallemizin üst kısımları var. Her yere asfaltlar, betonlar döktük.
Yanlış idi. Okuyan incinmesin da yüreğim
Muhtar olmanın zorlukları ve avantajları. Öncelikle muhtar olmak gerçekten en zor bir iş. Devletimizin en zor kademesindeyiz. yirmi dört saat hizmet vermek zorundayız. Telefonumuz yirmi dört saat açık olmak zorunda. Muhtarların izin hakkı hiç yok. on iki ay yirmi dört saat çalışmak zorunda. Yani vatandaşlar belediye başkanına ulaşamaz, vekillere ulaşamaz. En basit muhtara ulaşır. Muhtarı da ağzına geleni söyler, istediğini saydırır. Bizler de saygıyla karşılar, karşılarız. Çünkü biz bir nevi devletin büzüğünü atmış, devletin büzüğünden yönetiyoruz.
Aklına da cuma geceleri.
Biz seçildik. Üç muhtar arkadaş aday olduk. Daha önce ilk seçimde beş muhtar arkadaş aday olmuştuk. Bizlere oy veren vermeyen diye bir şey yoktur arkadaş. Mahallemizden üç insan çıkıyor, aday oluyor. Üçü de Yiğitözü mahallemizin değeridir. Kim kime oy verirse o bizim başımızın tacıdır, gönlümüzün ilacıdır. Biz seçildikten sonra kesinlikle mahallemizde bin seçmen, üç bin civarında yerleşim insan var, çoluğuyla, hanımıyla, büyüğüyle, küçüğüyle. Hepsi bizim kardeşimizdir, abimizdir, anamızdır. Biz onlara en iyi değeri veririz. Yok o bana oy vermedi. Öyle bir şey yok. Allah muhafaza. Allah bize öyle şey nasip etmesin. Diğer muhtar arkadaşlarımıza tavsiyemiz kesinlikle oy vermeyeni ayıramazsın. Öyle bir şey yok. Biz bütünüz. Kime oy verilmişse önemli değil. Ondan mutlu olacağız.
Mektup yazdım acele da oku oku.
Özellikle yeni muhtar seçilen arkadaşlarımız, onlara tavsiyem, bu muhtarlık mesleği çok gerçekten zor bir meslek. Ama bunu iyi yaparsan, yani kendi işin gibi yaparsan, ailen gibi yaparsan neşeli olursun, huzurlu olursun. Ama böyle iş olsun diye, tabanca alacağım diye, bilmem hava atacağım diye muhtar olacaksan hiç yapma, başlamadan bırak. Bu çünkü büyük vebal taşıyor. Gerçekten vatan davası, mahalle davası, insanlara hizmet çok önemli. Etmiyorsan yapmayacaksın arkadaşlar. Bu işe yedi yirmi dört saat gönlünü, vaktini vereceksin. Muhtarlık böyle bir şey.
Geleceğim aklına da cuma.
Şimdi muhtarlık yaparken bazen zorlanıyoruz. Ama yine de zorluklardan mutluluk çıkarmaya çalışıyoruz. Benim iki tane engelli çocuğum var. Dört çocuk babasıyım. İki kızım var, iki oğlum var. Erkek, erkek oğullarım engelli, biri otuz yaşında, biri yirmi iki yaşında. Bir kızım evli, dört torunum var. Bir kızım bekar, benimle beraber duruyor. Sonuçta onlara vakit ayırıyor muyum? Onlara vakit ayırmakta zorlanıyoruz tabii. Hanımım diyor ki, Benim çocuklarıma, evime, mahalleye çalıştığın kadar çalışmıyorsun. Bizi bazen işte üzüyorsun. Evet haklı. Hakkını helal etsin gerçekten. Ama ben iki engelli çocuğuma bebek gibi bakarım hanımımla beraber. Allah razı olsun. Yani onları biz üzmemek için elimizden geleni yaparız. Arabamıza koyarız. Haftada iki üç gün gezdiririz, yediririz, içiririz, bezleriz, yatırırız. İşimiz zor ama biz önemli olan zoru başarmak.
Mektubumun uçları da bağlı.
Muhtarlığı yani bezdim mi, bıktım mı diye sorarsanız işimizden bıkmayız, bezmeyiz. Kendine güvenmeyen işini yapmayacak arkadaşlar. Biz işimizi sevgiyle, saygıyla yapıyoruz, gönüllü yapıyoruz. Bıkmam, usanmam. Ne zaman bıkarsam o zaman bırakırım. Öyle bıkmak yok.
Mektup yazdım sevdama, okusun heceleri.
Muhtarlık görevimizi ne zaman nasıl bitirebiliriz? Muhtarlık görevimiz mahalle sakinleriyle, mahallemizin güzel gönüllü insanlarla bağımızı koparırsak, eğer birbirimize karşı sevgimiz, saygımız kalmasa, hizmet yapamazsak artık muhtarlığı bırakmak zorundayız. Yok yoksa bırakmaya gerek yok. Vatandaş devam derse devam edeceğiz. De, tamam derse bırakacaksın, olmuyorsa biraz zorlamaya gerek yok.
Yazdım kış idi da kalemim gümüş idi.
İşte biz muhtar olduktan sonra yapmış olduğumuz işler, özellikle buralara su hattı getirdik. Yollarımızın betonlarını yaptık. Yani hiç olmamış yerlere, olmayan ve yerlere betonlar döktük. Özellikle ana yolumuz burası. Burası Araklı Kaşıkçı tarihi yolumuz. Bayburt'a giden eski tarihi yolumuz. Bu istikamet. Bu yollarda yürünecek hal yoktu yani. Çukur, çakır, çamur. Buraları böyle otoban gibi yaptık hamdolsun, vesile olduk. Devletimiz var olsun. Devletimizin gücüyle en iyi şekilde dizayn ettik buraları.
Heceleri
Muhtarlıktan beklentilerini, örneğin mahallemizin sakinleri ne istiyor bizlerden? Dedi ki özellikle su, yol, elektrik istiyor. Aynı zamanda gıda. Yani çünkü ihtiyaç sahiplerimiz var. Evleri sıkıntılı, ekonomik durumları sıkıntılı, geçinemiyorlar. Onlar da bizden, yani Cumhurbaşkanlığından, belediye başkanlığından istemediklerini bizden istiyorlar. Muhtarlığın en zor yönleri de o. Bu talepleri bazen karşılıyoruz, bazen karşılayamıyoruz. Ama elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Devletin neyini görmez.
E, bu camimizi yapmaya vesile olduk. Özellikle İstanbul'da çalışıyordum. Oradan geldim buraya. Muhtar ölmeden önce başladık buraya. Camimizi yapmaya vesile olduk. Camimizi en iyi şekilde dizayn etmeye çalıştık. Burada atıl bir cami vardı gecekondu şeklinde. Ve camimizi bu halde en iyi şekilde yapmaya çalıştık. Aynı zamanda mahallemizde altı tane cam var. Diğer Bütün camilerimize de hep dokunduk. Kubbelerini değiştik, çevre düzenlemesi yaptık, şadırvanlar yaptık, çeşmeler yaptık. Yani camilerimize dokunduk. Bizim işimiz çalışmak. Camilerimize çok değer veriyoruz. Çünkü bizim ibadethanelerimiz. Onlara değer vermezsek, yani Allah'a ve Peygambere, onların bizlere vermiş olduğu manevi değere değer vermezsek sıkıntıya gireriz. İşte böyle çalışıyoruz, çalışmaya devam edeceğiz.
Oku hecele. Mektup yazdım acele da oku oku hecele. Mektup benden dur yarım da at koynuna gecele. Mektup
Beş yıl önce bizi muhtar seçen kardeşlerimiz ve bize oy vermeyen kardeşlerimiz oldu. Beş yıl sonraki seçimde, geçen hafta oldu bu seçim, oylarımızı artırarak devam ettik. Yani oy vermeyenler de bizlere teveccüh arttı. Daha iyi anlaştık, çalıştık ve birbirimize değer verdik. Yani oyumuz artarak devam etti. Demek ki hizmetimizden memnunlar. Biz de onlardan memnunuz. Böyle çalışmaya devam ediyoruz.
Getir beni aklına da cuma geceleri.
Ben şu an muhtarlık yapayım. Muhtar da içi, bu seneden iki oldu kazandı. Çok seviyorlar onu. Çok seviyorlar onu. Her şeyi yapay, yolları yapay. Ondan sonra ama millete dünyaları yiyecekler, paralar dağıttı, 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 dünyaları verdi. Ondan sonra ama öyle kazandı ki iki, iki yüz on, on tane fazlalıkla kazandı. Öyle kadar seviyorlar onu. Çok kıyak muhtarlık yapay. Muhtarları eskiden hiç tanımazdık, görmemiştik. Benim uşağım muhtarlık yaptı da herkes de muhtarlığı öğrendi.
Mektubumun uçları da bağlama, dur bağlama. Ben yazarken ağladım da sen oku.
Yiğitözü Mahallesi'nde yaşamaktayım. Muhtarımız Cafer Akbaş, kendisinden çok memnunuz. Daha önce muhtarlar vardı tabii ki e, ama onlarla iletişimimiz yoktu. Bu muhtarımızın telefonu cep telefonumda var. İstediğim zaman ulaşabiliyorum. Kendisine çok teşekkür ediyorum buradan. Mahallemizde su yoktu, evlerimizde su akardı tabii ama kendi imkanlarımızla çektiğimiz sular yarı akar yarı akmaz şekildeyken belediye suyu geldi şu anda evimize. Çok memnunuz. Asfalt döküldü yollarımız. Mahallemizin yolları şu anda hiç bozuk yolumuz kalmadı. Çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Cuma geceleri.
Mektup yazdım kış idi da kalemim gümüş.
Evet, bu dere daha azgındı, daha çok akıyordu. Sabah kalktım, işe gideceğim. Baktım itfaiye var. Aynı zamanda kurtarıcı falan var. Dereden karaca yavrusu gidiyor ama dere çok azgın yani. Aşırı akıyor. Arkadaşlar girin falan dedim, girin falan dedim. Baktım müdahale yok. Şelaleye düşüyor, oradan aşağı gidiyor. Baktım olacak gibi değil. Çıkardım üzerimdeki parayı, pulu neyse. Hemen atladım dereye, karazayı aldım. Hayvanı kurtarmaya vesile olduk yani. Hamdolsun. Daha önce aynı yerde bir köpek kurtarmıştık, vesile olmuştuk. beş yıl önce. Muhtarlığımızın sonuna doğru da bir karaca kurtarmak nasip oldu. Bu Allah'ın takdiri, bizim elimizde değil yani. Biz de bu derelerde büyüdüğümüz için korkmadan, çekinmeden giriyoruz yani.
Evet. Evet, muhtarım bugün dereden aşağı geyik boğulmak üzereyken atlayıp Allah razı olsun geyiğimizi kurtardı.
Yayla çimeni karlar, su da akarlar. Güzel güzel gelinler gizlenir de bakarlar.
Merhabalar.
Merhaba efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi ben çok...
Elimizden geleni yaptık.
Çok iyi, çok iyi. Tamam şimdi aynen. Bir şey kalmadı ya.
Ha, evet, değil mi? Aynı zamanda iki engelli çocuk babasıyım da söyleyeyim aynı zamanda.
Evet. Git git git. Tamam. Söyle.
Benim uşağım muhtarlık.
Yayla yayla gezersin.